Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir e, bilgiden haber vereceğim. Yeni bilgi geldi Açık Öğretim resmi sitesinde. Nedir bu? Sınav giriş belgesi. Yani böyle bir buton var, böyle bir kısım var. Bununla ilgili sizlere bilgilendireceğim. Sınavın online olmama ihtimali var mı? Neden böyle bir belge ya da böyle bir buton geldi? Ne ifade ediyor? Bununla ilgili sizlere kısa bir şekilde açıklama yapacağım. Öncelikle arkadaşlar hepiniz şu şekilde görebilirsiniz ki sisteme girdiğiniz zaman Açıköğretim Lisesi, Meslek Lisesi, İmam Hatip Lisesi fark etmez. Hepinizde neredeyse sınava giriş belgesi var. Bu mevcut. Buna tıkladığınız zaman e, karşınıza uyarı şeklinde bir yazı çıkıyor. Olumsuz bir yazı çıkıyor. Sınav e, yeriniz belli değil vesaire vesaire diye ki bununla ilgili bir önceki videoda bunu paylaştım. Ona göz atabilirsiniz. Yani öyle bir durum varsa halk eğitimiyle görüşebilirsiniz. Bunu zaten bir önceki videoda detaylı bir şekilde anlattım. Ona da göz atabilirsiniz. Evet, konumuz sınavın online olmama ihtimali. Yani online olmama ihtimali var mı ki biliyorsunuz ki sınav bir ay kaldı, kısa bir süre kaldı. Ee, bu süreçte ne olacak? Biliyorsunuz ki daha önce de bir ay öncesi yaklaşık yirmi yirmi beş gün ya da bir ay önce online sınav kararı alındı. Bu karar değişir mi? Neden böyle bir yazı çıktı? Neden sınav giriş belgesi çıktı? Online sınavda sınav giriş belgesi nedir? Yani ne alaka diye soruyorsunuz, evet, haklı olarak. Fakat arkadaşlar ben e, sınavın online olmayacağını düşünmüyorum. Yani sınav online olacak. Bu kararın değişeceğini ben düşünmüyorum. Çünkü değişseydi zaten online kararı alınmazdı. Ya da sınav giriş belgesinden önce resmi açıklama gelirdi. Yani şu an için bununla ilgili resmi açıklama yok. Yani sadece sınav giriş yeriyle ilgili bir açıklama var. Onu zaten bir önceki videoda anlattım. Fakat resmi açıklama olmadığı için şu an için korkulacak bir durum yok. Yani panik yapacak bir durum yok. Bunu belirtmiş olalım. Sizler yine ders çalışmaya devam edin. Sınav online olsa da, yüz yüze olsa da, e-sınav olsa da sizler ders çalışın. Çünkü zaten yapmanız gereken bu. Sizin göreviniz bu. Sınava girip gerekli doğruları işaretleyip puan almak, kredi almak zorundasınız mezun olmak için. Ama yine söyleyeyim, sınavın online olmama ihtimali olduğunu ben düşünmüyorum. Sınav online olacak. Bu kararın ben değişeceğini kendi fikrim düşünmüyorum. Herkes sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.